Milattan sonra 238 yılı altı rakibin Roma'nın güçlü imparatorluğunu yönetmek için savaştığı ve öldüğü, giderek artan siyasi kaosun yaşandığı bir yıldı. Herodian'ın Roma İmparatorluğu tarihi 60 yıllık bir süre içinde Roma İmparatorluk gücü bu kadar kısa bir sürede mümkün görünebilecekten daha fazla imparator tarafından ele geçirildi gözlemiyle başlar. Bu son iyi imparator Marcus Aurelius'un milattan sonra 180 yılındaki ölümünden milattan sonra 238 yılındaki 6 imparatorun kader yılına kadar uzanan Roma tarihinin ön sözüdür. Bu yıl Roma tarihinde bir dönüm noktası olmuştu. Zira İmparatorluk Roma'sının altın çağı sona ermiş ve 3. yüzyıl krizi gerçekten başlamıştır. Milattan sonra 238 yılının başında Roma İmparatorluğu en düşük noktasındaydı. Hüküm süren İmparator Maximinus Thrax'ın alt tabakadan bir geçmişe sahip olduğu düşünülüyordu. Kısa süre tahtta kalan Macrinus'un milattan sonra 217 ve 218 yılındaki tahta çıkışının aksine o bir senatör veya bir binici bile değildi. Bunun yerine profesyonel bir askerdi. Milattan sonra 235 yılında İmparator Severus Alexander'la birlikte Germanya'da sefere çıkma şansına sahipti. Alexander'ın iyi bir hükümdar olduğu ancak etkili bir asker olmadığı söylenir. Ordusu imparatorluğun kuzey sınırlarındaki Cermen kabilelerine karşı sefer sırasında sabrını ve genç adama olan güvenini yitirdi. Alexander ve her zaman yanında olan annesi Julia Mamea öldürüldü ve ordu Maximinus'u yeni imparatorları olarak seçti. Maximinus'un devasa boyutlarda olduğu söylenir. Her zaman yaratıcı Historia Augusta o kadar iri olduğunu, karısının bileziklerini yüzük niyetine kullandığını ve tek yumrukta bir atın dişlerini kırabileceğini iddia eder. Ancak daha da önemlisi yetenekli ve karizmatik bir askerdi. Tahta çıkışı yeni bir imparator tipinin doğuşunu işaret ediyordu. Roma'nın askeri koşulları kötüleştikçe 3. yüzyıl boyunca giderek yaygınlaşacak olan asker veya kışla imparatoruydu. 235 yılında otoritesine karşı çıkan bir dizi isyanı bastırdıktan sonra Maximinus, Alexander Severus'un Cermanya seferini sonlandırmaya koyuldu. Alemanileri bozguna uğrattı ve Cermen topraklarının derinliklerine doğru yeni bir savaş başlattı.
Kuzeydeki zaferleri ona Germanicus Maximus unvanını kazandırdı. Bu aynı zamanda oğlu Maximus'u imparatorluk gücünün varisi olarak tanıma güvenini de kazandırdı. 235 ve 236 yılları arasında hem Daçyalılara hem de Sarmatyalılara karşı daha fazla sefer düzenledi. 3. yüzyılın ilk 10 yıllarında Roma İmparatorluğu, kuzeyde İskoçya sınırlarından güneyde Sahra Çölü'nün kıyılarına kadar uzanan geniş bir coğrafyaya sahipti. Böylesine büyük bir toprak parçasını kontrol etmek, bir imparatorun karşılaştığı en büyük zorluklardan biriydi. İdeal olarak özellikle kendi senatör sınıfından yetenekli ve sadık yöneticilerden oluşan bir maiyete başvurabilirlerdi. Maximinus Thrax elbette bir senatör değildi. Bu nedenle askerleri arasındaki popülaritesine rağmen herkes tarafından sevilmemesi şaşırtıcı değildi. Hükümdarlığı baskıcı ve geleneksel siyasi ve toplumsal hassasiyetlere aykırı olarak algılandı ve kısa sürede hoşnutsuzluk şiddete dönüştü. Siyasi kargaşayı başlatan Kuzey Afrika şehri Tidrus'ta bir toprak sahibinin isyanıydı. Günümüzde Elcem olarak bilinen Tunus şehri muhteşem amfitiyatrosuyla ünlüdür. Şehrin savcısı Maximinus'un emriyle son derece ağır bir vergi ve para cezası rejimi düzenliyordu. Yeni imparatorun kuzeydeki savaşlarını finanse etmek ne de olsa ucuz olmayacaktı. Savcının zenginleri gasp etme girişimleri kırılma noktasına geldi. Bir grup sakin toplandı. Çıkan şiddet olaylarında savcı öldürüldü. Tidrusus sakinleri yaşlı senatör Gordian'a saldırarak onu imparator ilan ettiler. İlerlemiş yaşı nedeniyle Gordian başlangıçta isteksizdi. Oğlu 2. Gordian'ın kendisiyle birlikte tahta çıkması şartıyla kabul etti. Gordianusların eyalet düzeyindeki yükselişinin en çarpıcı ayrıntısı Roma'daki senato tarafından tanınmalarıydı. Bu, Maximinus'un senatörler arasında pek sevilmediğinin açık bir göstergesi olarak görülebilir. Ancak hepsi imparatora sadakatsiz değildi. Komşu Afrika eyaleti Numidia'nın valisi Capellianus, özellikle de gaspçıya karşı kişisel bir kini nedeniyle Gordianus'a saldırmaya hevesliydi. Her ne kadar yalnızca tek bir lejyonun 3. Augusta'nın desteğini alabilse de Capellianus'un kuvvetleri ona karşı harekete geçen milislerden çok daha deneyimli ve yetenekliydi.
238 yılındaki Kartaca Savaşı Gordianlar için bir felaketti. Genç imparator 2. Gordian savaşta öldürüldü. Oğlunu kaybetmenin acısıyla perişan olan ve çaresiz bir durumda kalan 1. Gordian kendini astı. Milattan sonra 69 yılındaki 4 imparator yılında Otto'dan bu yana kendini öldüren ilk imparator oldu. 238 yılının baharıydı ve imparatorluk 3 imparator tarafından yönetilmişti. Ancak senato kararından dönmemeye karar verdi. Her iki Gordian da öldüğüne göre Maximinus'u yatıştırmak akıllıca olurdu. Bunun yerine senato hem 1. Gordian hem de 2. Gordian'ın tanrılaştırılmasını emretti ve Maximinus'u halk düşmanı olarak kınadı. Öfkelenen Maximinus, Sirmium'daki kış kampını terk edip güneye doğru yürüdü. Planı hain senatoyu ezmekti. Ancak İtalya Yarımadası'na girdiğinde hızla sorunlarla karşılaştı. İmparator, isyancıların ordularını arkadan taciz edeceğinden korktuğu için Aquileia şehrinin yanından geçmek istemiyordu. Bu nedenle şehri kuşattı. Ancak bu kuşatma uzun sürdü ve başarısız oldu. Aquileyalıların teslim olmaya hiç niyeti yoktu. Herodian'a göre gösterdikleri direniş şiddetliydi. Maximinus'un adamları zift ve zeytinyağına bulanmış ve korkunç yanıklar almıştı. Hoşnutsuzluk giderek artarken tüm İtalya'nın imparatoruna karşı birleştiği söylentileri de bu hoşnutsuzluğu daha da kötüleştirdi. Maximinus'un askerleri arasında korku ve panik yayıldı ve bu da başarısız kuşatmanın yarattığı moral bozukluğunu daha da kötüleştirdi. 238 yılının Mayıs ayında bir grup asker Maximinus'u karargahında bastı ve oğlu ve varisi Maximus'la birlikte öldürüldü. Cesetleri parçalandı ve başları Roma'ya gönderildi. Bu olay yaratıcı bir nümizmatik grafitiyle çarpıcı bir şekilde kutlandı. İmparatorluk başkentine vardıklarında Maximinus Thrax ve oğullarının başları Senato ve yeni imparatorlar tarafından sevinçle ve büyük bir rahatlamayla karşılandı. Maximinus'u halk düşmanı ilan eden Senato yeni imparatoru tanımakta da gecikmemişti. Öne çıkan bir adayın olmaması ve ilerleyen Maximinus'a karşı koyacak yetenekli bir lidere ihtiyaç duymaları nedeniyle iki yaşlı senatör Marcus Claudius Pupienus Maximus ve Decimus Caelius Calvinus Balbinus'u seçtiler. Bunlar çalkantılı yılın 4. ve 5. imparatorlarıydı. Pupienus, Severus Alexander döneminde ikinci kez konsul iterum yani konsül olarak görev yapmıştı.
Balbinus da milattan sonra 213 yılında Caracalla döneminde benzer bir onura erişmişti. İkisi de senatör aristokrasisinin köklü üyeleriydi. Belki de bu yüzden Roma'daki şehirli halk arasında pek de popüler bir tercih değillerdi. İmparatorluk başkentindeki halka tanıtıldıklarında iki yeni imparator biraz daha sıcak bir karşılama hayal etmiş olabilir. Kendilerine taş atan bir kalabalık tarafından karşılandılar. Sonuç olarak kalabalığı yatıştırmak için 1. Gordian'ın torunu olan 13 yaşındaki 3. Gordian'ın iktidarın varisi olarak aday gösterilmesine karar verildi. Genç adam 238 yılının 6. ve son imparatoru olacaktı. Maximinus'la savaşta karşılaşmasa da eski imparatorun askerleri o zamana kadar liderlerine karşı cephe almış olduğundan Pupienus senato tarafından düşmana dönüşen imparatora karşı bir sefer düzenlemek üzere Roma'dan kuzeye gönderilmişti. Maximinus'un Haziran ayındaki ölümünün ardından askerlerin teslim olmasını kabul etti ve onları affetti. Ardından Roma'ya döndüğünde kendisinin ve Balbinus'un tahta çıkışıyla başlayan huzursuzluğun dinmediğini gördü. Roma'da ayaklanma devam etti ve yaşlı Balbinus medeniyeti yeniden tesis edemedi. Sonunda iki imparatorun varlığı durumu yatıştırmış gibiydi. Ancak bu sadece geçici bir süre için geçerliydi. Maximinus örneğinin de gösterdiği gibi imparatorluk halkı ordulara komuta edebilen ve büyük zaferler kazanabilen bir imparatora saygı duyuyordu. Severus Alexander makamına gelmesini sağlayan da buydu ve Aquileia'daki başarısızlığı hayatına mal olmuştu. Belki de başlangıçtaki hoşnutsuzluklarının farkında olan Pupienus ve Balbinus ortak bir sefer planlamaya başladılar. Pupienus doğuda Partlara, Balbinus da kuzeyde Cermen kabilelerine karşı sefere çıkacaktı. Planları asla gerçekleşmeyecekti. 2. yüzyılın sonları boyunca imparatorların özel ayrıcalıklarını tanımalarını sağlamaya alışmış olan Praetoryan Muhafızları yalnızca senato tarafından göreve getirilen yaşlı adamlardan bıkmıştı. Muhafızlar Pupienus ve Balbinus'a saldırdı. Onları yakaladı ve çırılçıplak soydu. Yaşlı adamlar daha sonra başkentin sokaklarında sürüklendi. Onurları ellerinden alınan ve acınası bir manzarayla karşı karşıya kalan Praetoryanlar iki imparatoru idam etti. Birlikte sadece 99 gün hüküm sürmüşlerdi.
Pupienus ve Balbinus'un öldürülmesiyle geriye sadece bir imparator kalmıştır. Bu imparator 3. Gordianus'tur. Onun saltanatı 238 yılındaki o kader yılını alt üst eden aynı siyasi istikrarsızlıkla sarsılacaktı. Bir zamanlar Gordianus ailesini öne çıkaran Afrika şimdi onu iktidardan indirmeye çalışıyordu. Gordianus için neyse ki 240 yılındaki Sabinianus isyanı hızla bastırıldı. Ancak genç imparator için artık rahat bir nefes alınamayacaktı ve imparatorluk dışındaki işler de endişe verici bir hızla kötüye gidiyordu. Özellikle Doğu'da Roma'nın imparatorluk rakipleri olarak Part İmparatorluğu'nun tahtını devralan Sasani Hanedanı yeniden saldırganlaşıyordu. Gordian'ın Sasanilere karşı ilk hamlesi başarılı oldu ve 243 yılında Rasana Muharebesi'nde zaferle sonuçlandı. Bunun sonucunda oluşan iyimserlik kısa ömürlü oldu. Sasani topraklarına yönelik misilleme amaçlı Roma işgali olan ikinci sefer Kitesifon'da durduruldu. 244 yılında Misiçe Muharebesi'nde Gordian öldürüldü. Henüz 19 yaşındaydı. Gordian'ın ölümünün ayrıntıları bilinmemekle birlikte Romalıları zor durumda bıraktı. Yeni İmparator Philip barışı satın almak zorunda kaldı. Bu Sasaniler için Roma'nın zayıflığını teyit etti ve doğu sınırı 3. yüzyıl boyunca bir baskı noktası oldu. Üstelik tek baskı noktası da bu değildi. 238 yılında liderlerin artık Roma'da değil, sahadaki ordular tarafından yetiştirildiği bir ortamda kaosun yaklaştığı açıktı. Bu baskılar bir araya geldiğinde Roma sonraki 50 yıl boyunca defalarca çöküşün eşiğine geldi.